Ben Şükrü Sezen, Denizli Burdurlar Derneği Başkanı. Kahvaltımıza uzaktan yakından katılan tüm dostlarımıza, tüm hemşehrilerimize şükranını sunuyorum. Biz büyük bir aileyiz. Denizli'de yaşayan 80 bin Burdurlu adına hepinize şükranlarını, saygılarını sunuyorum. İyi ki varsınız. Tüm dostlarımıza, hemşehrilerimize kahvaltıya katıldıkları için şükranlarımızı sunuyoruz. Biz büyük aileyiz. Özellikle uzaktan gelen siyasi parti temsilcilerine, belediye başkanlarına, tüm sivil toplum kuruluşlarına şükranlarımızı sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum hemşerilerim.